Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile King Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda sayı problemleri ÖSYM tarzında sorular 4 ile karşınızdayız. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Bakalım ilk sorumuz ne diyor? Bence bu test gerçekten güzel bir test olacak. Takiplerinizi bekliyorum değerli arkadaşlar. Soru 1. Araçlar için temizlik hizmeti sunan bir oto yıkama dükkanında yalnızca iç, yalnızca dış ve iç dış birlikte temizlik yapılmaktadır. Bu dükkanda bir gün içerisinde temizlik yapılan araç sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. İç temizliği yapılan toplam araç sayısı 21'dir. Dış temizliği yapılan toplam araç sayısı 24'tür. Yalnızca iç ve yalnız dış temizliği yapılan toplam araç sayısı 27'dir. Buna göre bir gün içerisinde iç dış birlikte temizliği yapılan araç sayısı kaçtır demiş sevgili arkadaşlar. Buradaki mantık kısaca bu. Bakalım ne olacak? Şimdi hemen bir ne var? İç temizlik yapılan, dış temizlik yapılan, iç ve dış temizlik yapılan. Şimdi iç ve dış zaten buradaki mantık bu. Şimdi içtekiler de iç ve dışa beraber olacak. Yalnızca iç, yalnızca dış temizliği yapılan toplam araç sayısı. Tamam. Şimdi buna A diyelim. Bu B olsun. İç ve dış C olsun. Bu bize hem C burada hem C burada iki tane C geleceğini söyler. İç temizliği yapılan toplam araç sayısı 21. Yani A artı C 21 olacak. Dış temizliği yapılan B artı C 24 olacak. Yalnız iç yani A artı B de buradan 27 olacak. Bunlar yalnızlar arkadaşlar. Burada unutmayalım. Burada dikkat edersek buna göre iç dış birlikte temizliği yapılan araç sayısı yani C istiyor benden soru. Tamam. Şu ikisini toplarsam A artı C 21, B artı C 24 topladığımda A artı B artı 2C 45 gelecek ki burası 27'ymiş. 2C buradan 45 eksi 27'den 2C 18, C de ne gelmiş olacak arkadaşlar? 9. Doğru cevap da iç dış birlikte temizliği yapan araç sayısının 9 tane olduğunu da söylemiş olacağız. İkinci sorumuza devam ediyoruz. 60 yolcusu bulunan bir otobüste yolcular ikram edilen çay ve kahveden en fazla 2 tane almıştır. Bu yolculardan bir tane çiçek alan yolcu sayısı, 2 tane çiçek alan yolcu sayısının 3 katı, 2 tane çiçek alan yolcu sayısı hiç içecek almayan yolcu sayısının yarısıdır. Bu otobüste ikram edilen toplam çay sayısı 32 olduğuna göre ikram edilen toplam kahve sayısı kaçtır? Benzer bir soru çıkmıştı. Şimdi bununla alakalı bir bilgi verelim. Şimdi burada ne diyor? Bir tane içecek var. 60 yolcumuz var. Çay ve kahveden en fazla 2 tane almışlar. 0 içecek alan, 1 içecek alan ve 2 içecek alan olarak 3 mantıkla kullanmaya çalışacağız. Şimdi bir tane içecek alan yolcu sayısı 2 tane içecek alan yolcu sayısının 3 katıymış. Yani ben buna x dersem burası 3x olacak. 2 tane içecek alan yolcu sayısı hiç içecek almayan yolcu sayısının da yarısıymış. O zaman burası da 2x olmuş oldu.
Buradan ikram edilen toplam çay sayısı 32 olduğuna göre demiş. Toplamda burada dikkat edersek arkadaşlar 2x, 3x, 5x, 6x yapıyor. 6x 60'tan x ne gelecek? 10. Yani hiç içmeyen 20 kişi var. Bir içecek türü alan sadece 30 kişi var ve iki içecek alan da 10 kişi var. Burada demiş ki toplam çay sayısı 32'ymiş arkadaşlar. Toplam çay sayısı 32'ymiş. Bir içecek alan burada. En fazla iki içecek alanlar var. Yani burada satılan içecek sayısı da şöyle düşüneceğiz. Burada bunlar birer tane içecek aldığı için 30. Bunlar da 20, 50 tane çiçek olmuş olacak. 32 tane çayımız varsa yani bakın burada 30 çarpı 1 artı 10 çarpı 2'den 50 tane çiçek var. Zaten bunun arkadaşlar 32 tane çay olduğuna göre 50'den 32 çıkarttığımızda geriye kalan 18 tanesinin kahve aldığını ne yapmış olacağız? Söylemiş olacağız. Geçelim 3'e. Hadi bekle bizi 3. Üçüncü sorumuzda bir lise öğrencisinin kayıt ücretinin bir ortaokul öğrencisinin kayıt ücretinin 5000 TL fazla olduğu bir dershanenin lise kısmına beklenenden 20 öğrenci daha fazla, ortaokul kısmını ise beklenenden 10 öğrenci daha az kayıt yaptırmıştır. Dershane muhasebesinin yukarıda belirtilen durumdan dolayı beklenenden 200.000 TL daha fazla ciro yaptığı bilindiğine göre bu dershane kayıt yaptırmak isteyen bir tane lise ve bir tane ortaokulda okuyan iki çocuğu olan bir aile kaç TL ödemek zorunda olur demiş. Şimdi burada lise ve ortaokul olmak üzere iki bölüm var. Ne diyor? Lise kısmına beklenenden 20 öğrenci daha fazla kaydetmiş. 5000 TL. Lise öğrencisinin kayıt ücreti ortaokulun kayıt ücretinden 5000 fazlaymış. X, X artı 5000. Şimdi normalde buraya A tane, buraya da B tane kayıt olsun diyelim. Ama ne oluyor? Buraya A artı 20 tane, buraya da B eksi 10 tane kayıt oluyor. Yukarıda belirtilen durumda beklenenden 200.000 lira daha fazla ciro yapıyor. O zaman normal ciromuza bir bakalım arkadaşlar. A çarpı X artı 5000 artı B çarpı X olacak. Bu normal ciro. Öteki de A artı 20 çarpı X artı 5000 artı B eksi 10 çarpı X. Bu normaldekinden 200.000 fazlaymış. Yani bu artı 200.000 alttakine ne oluyor, birbirlerine eşit oluyorlarmış. O zaman açacağız. Yani çok denklem var ama bakacağız bir. Bizden ne istiyor? Bir lise ve bir ortaokul öğrencisinin yani x artı 5000 artı x'i istiyor. Buradaki mantık bu. Açarsak şöyle uzun uzun yazacağız. Ax artı 5000 A artı bx artı 200.000 eşit olmalı. Ax artı 5000 A artı 20x bir fazla oldu. Artı 20 ile 5 çarparsak 100.000 artı bx eksi 10x. Çok güzel geldi. Bak ax 5000 a'lar birbirini ne yaptılar? Götürdüler. Bx'ler ne yaptı? Götürdü. Bu 100.000'i bu tarafa attığımda 100.000 kaldı. Şunu da silelim. 20x'ten 10x çıktığında 10x kaldı. 10x 100.000'den x ne gelecek buradan? 10.000 gelecek. Benden 2x artı 5000'i istediğinden dolayı çarptığımızda 25.000 cevabı 3. sorumuzun doğru cevabı olarak geldiğini söylemiş olacağız. Mantık kısaca bu. Harika bir soru. Geçelim 4'e. Bir kuru yemişçiye giden Esra tüm parasıyla 300 gram fındık ve 400 gram leblebi alabileceğini hesaplayarak siparişini veriyor. Önce fındığı tartan kuru yemişçi poşete yanlışlıkla 400 gram fındık koyuyor ve Esra'yı soruyor. Fındık yanlışlıkla 400 gram oldu. İsterseniz içinden fazla olan kısmını alayım. Esra eğer leblebi almadan 400 gram fındık alırsa 16 TL parası kalacağını hesaplayarak gerek yok. Ben yalnızca 400 gram fındık alayım yeterli şeklinde cevap veriyor. Esra'nın parası 112 TL olduğuna göre bu kuru yemişçide 1 kilogram fındık ve 1 kilogram leblebinin toplam fiyatı kaç TL'dir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi tüm parası ile normalde 300 gram fındık diyelim. Buradan 300 gram ve ne almak istiyor değerli arkadaşlar? Buradan bir de leblebi almak istiyor. Leblebi. Kaç gram alacak? 400 gram alacağını söylüyor. Şimdi buradan ama arkadaşımız normalde 400 gram fındık koyuyor ve 16 TL parası kalacağını hesaplıyor. Zaten 112 lira parası varmış Esra'nın. 112'den 16'yı çıkarttığımızda 6,96 lira 400 gram fındığa denk geliyor. Ne olacak o zaman 100 gramı 4'te birinden 24. Yani burada fındık 72 lira yapacak normalde Esra'nın ilk aldığında. 112 lira parası var. Geriye ne kalacak? 112 liradan 72 çıkarttığımızda 0, 40 lira. 400 gram leblebi 40 TL'ye denk gelmiş olacak. 100 gram neye denk gelecek? 10 TL'ye. O zaman 1 kilosu neye denk gelecek? 100 TL. Yani leblebinin 1 kilosu 100 TL'ymiş. Zaten biz fındığın 400 gramının 96 lira olduğunu biliyoruz. Veya 300 gramının. 400 gramı 96 liraysa 1000 gram kaç lira yapar diye soracağız. 96 çarpı 1000 bölü 400'den 2 sıfırı götürelim. Bununla sadeleştirdiğimizde de fındığın da 240 TL geldiğini görmüş olacağız. Toplamların da 340 TL olduğunu bu şekilde anlamış olacağız değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Bir sinema salonunda hafta içi sabah ve akşam, hafta sonu sabah ve akşam olmak üzere 4 tür seans ile gösterim olmaktadır. Bu sinema salonunda bir hafta boyunca hafta sonu akşam seansındaki izleyici sayısı, hafta içi sabah seansındaki izleyici sayısının 3 katı, hafta içi akşam seansındaki izleyici sayısı, hafta sonu sabah seansındaki izleyici sayısının 2 katı olmuştur. Aynı hafta boyunca hafta içi toplam izleyici sayısı 34, hafta sonu toplam izleyici sayısı 42 olduğuna göre hafta sonu akşam seansındaki izleyici sayısı hafta içi akşam seansındaki izleyici sayısından kaç fazladır? Çok veri var. Tek tek yapacağız. Şimdi burada bir hafta içi sabah var.
Hafta içi akşam var. Hafta sonu sabah var. Bir de hafta sonu akşam var. 4 tane verimiz var burada. Dikkat edersek. 4 tür seans oluyor. Bir hafta boyunca hafta sonu akşam seansındaki izleyici sayısı, hafta sonu akşam seansındaki izleyici sayısı şuradaki hafta içi sabah seansındaki izleyici sayısının 3 katıymış. Yani bu hafta içi sabah x dersem hafta sonu 3x. Hafta içi akşam seansındaki izleyici sayısı hafta sonu sabah seansı izleyici sayısı 2 katı. Ben buna y dersem burası da kaç y olacak? 2y olacak. Aynı hafta boyunca hafta içi toplam izleyici sayısı x artı 2y 34. Hafta sonu toplam izleyici sayısı y artı 3x eşittir 42. Olduğuna göre hafta sonu akşam seansındaki izleyici sayısı yani 3x hafta içi akşam seansındaki 2y'yi benden istiyor. Ne yapacağım burada? X'i veya y'yi yok edeceğim. Y'yi yok etmek daha basit. Alttakini eksi 2 ile çarpalım. X artı 2y 34. Eksi 2y eksi 6x eksi 84. Topladığımızda bunlar birbirini götürecek. Ve eksi 5x buradan eksi 50'den x ne gelecek buradan? 10. Çok güzel geldi. 10 ile 2y'yi topladığımızda 34 yapar. 2y buradan 24'ten y'de ne gelecek? 12. O zaman yerine yazarsak 3 çarpı 10 eksi 2 çarpı 12'den 30 eksi 24'ten 5. sorumuzun doğru cevabının da C seçeneği yani 6 geldiğini söylemiş olacağız. Zor gibi gözüküyor ama verileri siz yazdığınızda bir şekilde sistemi ne yapabiliyorsunuz? Getirebiliyorsunuz. Buna dikkat edelim. Geçelim 6'ya. Bir kasaba gelen müşteri 100 gram kıyma ve 100 gram köfte alarak kasaba 100 TL veriyor. Sonrasında kasap ile müşteri arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Kasap diyor ki hiç bozuk param kalmadı, isterseniz para üstü yerine 100 gram daha kıyma vereyim. Müşteri o zaman şöyle yapalım. Siz bana 100 gram daha köfte verin, ben de size 10 TL daha vereyim. Buna göre bu kasaptan 1 kilogram kıyma ve 1 kilogram köfte alan başka bir müşteri kaç TL öder demiş. Şimdi 100 gram kıyma, 100 gram kıyma yani 200 gram kıyma 200 ve köfte 100 gram diyelim. Bu 100 TL'ye eşitmiş. Çünkü adam bunu teklif ediyor zaten. Müşteri diyor ki ben kıyma 100 alayım ama köfteyi bu sefer 200 gram alayım. O zaman da bu 110 TL oluyormuş. Şimdi bunların kilogram fiyatlarını biz ne diyelim? 10x ve 10y desek olur mu? Mesela 1 kilogram kıymaya 10x, 1 kilogram köfteye de 10y diyelim. Şimdi buradan değerli arkadaşlar kıyma 200 olduğu için 2x, köfte de y olacak. 2x artı y 100'e eşit. Kıyma x, köfte de 2y, x artı 2y de 110'a eşit. Buradan da 10x artı ne istiyor benden? 10y'yi istediğinde unutmayalım.
Buradan yok etme yöntemini yine kullanalım arkadaşlar. Şunu hemen eksi 2 ile çarpalım. 2x artı y 100. Eksi 2x eksi 4y de eksi 220. Bunları topladığımızda eksi 3y eksi 120'den y ne gelecek? 40. Y 40 gelirse de x ne gelecek? 30. Benden 10x artı 10y'yi istiyor. Burada da 10 çarpı 30. Daha doğrusu şöyle yapalım. Uzatmaya gerek yok o kadar. 10 parantezinde x artı y 10 çarpı 30 artı 40 yani 10 çarpı 70'ten 700 TL doğru cevabın deniz seçeneği geldiğini söylemiş olacak. Güzel bir soru. Geçelim 7'ye. Bir mağazada her biri A veya B ürünü satın alan müşterilere 100 TL'lik alışveriş çeki hediye edilmektedir. Bu mağazaya gelen Emine A ve B ürünlerinden toplam 12 tane almış ve hediye edilen alışveriş çeklerini kullanmadan 5800 TL ödeme yapmıştır. Bu alışverişten kazandığı alışveriş çekleriyle isterse 2 tane A veya 3 tane B ürünü alabileceğine göre bu mağazadan başlangıçta kaç tane A ürünü almıştır demiş. Şimdi burada zaten 12 tane almış ve hediye alışveriş çeklerini kullanmamış. Satın alan müşterilerine 100 TL'lik alışveriş hediye çeki hediye ediyor. 12 tane ne olacak? 1200 TL'lik bir hediye çekimiz var. Şimdi bu A ve B'nin ne olduğunu bilmiyoruz. A ve B ürünlerinde mantık olarak 2 tane A yapmış. Yani bu A'lar o zaman 600 liraya denk gelmiş olacak sanki. Veya 3 tane B ürünü almış. B'ler de 400 liraya denk gelecek. Yani A'nın çünkü 2 tane olması için 1200 lira olması için 600, B'nin de 400 TL olması gerekiyor. O zaman buraya 400, buraya da 600 yazdığımızda toplam 12 tane almış. A ürünü soruyor. X'ten alırsak B'den de 12 eksi X'ten almış olacağız. 600 çarpı X artı 12 eksi X çarpı 400'ün 5800 TL olduğunu söylemiş olacağız. Burada ikişer sıfırları yok edelim. Şöyle 100'e bölmüş oluyoruz her terimi. 6x artı 48 eksi 4x'in 58 olduğunu söyleyeceğiz. Ve buradan 2x buradan 10'dan x ne gelmiş olacak? 5. Doğru cevap da A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Mantık kısaca bu olduğunu söyleyelim. Geçelim 8'e. Bir yarışmada 3 kişiden oluşan bir jüri yarışmacılara evet ya da hayır oyu vermektedir. 30 kişinin katıldığı bu yarışmada bir yarışmacının başarılı olabilmesi için jüriden en az 2 evet oyu alması gerekmektedir. Bu yarışma ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. 12 yarışmacı başarılı olmuştur. Toplam 37 evet oyu verilmiştir. Başarılı olmayan yarışmacıların yarısı 3 hayır oyu almıştır. Buna göre 3 evet oyu alan yarışmacı sayısı kaçtır? Şimdi jürimiz 3 kişi. Evet ya da hayır veriyor.
Jüriden en az 2 evet oyu alması gerekiyor. Şimdi başarılarda başarılı dediğimizde en az 2 evet. Yani 2 evet 1 hayır alan veya 3 evet alan var. Başarısız sistem dediğimizde ise 1 evet 2 hayır veya 3 hayır alan olmak üzere 2 durum var. 12 yarışmacı başarılı olmuş. Burada 30 kişi katılmış. O zaman 12 burası. Burası da ne gelecek otomatik olarak 18 geldiğini söyleyeceğiz. Tamam. Toplam 37 evet oyu verilmiş. Başarılı olmayan yarışmacıların yarısı 3 hayır oyu almış. Yani 9 kişi 3 hayır almış. 9 kişi de 1 evet ve 2 hayır almışlar. Bu da burada 9 evetin burada, 9 evetin burada kullanıldığını söylüyor. 37 evetten 9 eveti çıkardığımızda da geriye kaç evet kalmış olacak? 28 evet kalmış olacak. Bana 3 evet alan yarışmacı. O zaman ben buraya x dersem burası da 12 eksi x olacak. 3x evet yani artı 12 eksi x çarpı 2 evet. 28 evet eşit olmuş oldu. 3x artı 24 eksi 2x buradan 28'den x artı 24 28 olmuş olacak. 24'ü karşıya attığımızda da x'imizin 4 doğru cevabında A seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Yine çok veri var ama yerleştiriyorsun ve soruyu bir şekilde çıkıyor. Çıkıyor yani, yapacak bir şey yok. Geçelim 9'a. Sporcu olan Hakan 2 hafta boyunca haftanın her günü bazı günler günde 3 saat, bazı günler günde 4 saat antrenman yapmıştır. Haftanın her günü. Aşağıda Hakan'ın antrenman süresi ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Birinci haftada 3 saat antrenman yaptığı gün sayısı, ikinci haftada 4 saat antrenman yaptığı gün sayısının 2 katıdır. 2 hafta boyunca toplam 47 saat antrenman yapmıştır. Buna göre ikinci haftada 3 saat antrenman yaptığı gün sayısı kaçtır demiş. Şimdi birinci hafta, bir de neyimiz var? İkinci haftamız var. Tamam diyoruz. Şöyle çizdik. Şimdi bir hafta 7 gün zaten. İlk 3 saat antrenman yaptığı gün sayısı ikinci haftada 4 saat antrenman yaptığı gün sayısının ilk katı. Şimdi burada bir 3 saat var, bir 4 saat var, bir 3 saat var, bir 4 saat var. Hep aynı tip sorular geliyor. Fark etmişsinizdir. Şimdi ikinci haftada 4 saat yaptığı gün sayısına x dersek birinci haftada 3 saat yaptığı gün sayısı 2x olacak. Zaten bir hafta 7 gün. O zaman burası 7 eksi x, burası da 7 eksi 2x olacak. 2 hafta boyunca 47 saat antrenman yapmış. O zaman 3 çarpı 2x artı 4 çarpı 7 eksi 2x artı 3 çarpı 7 eksi x artı 4x'in 47'den başka bir sayı olma çaresi yok.
6x artı 28 eksi 8x. Güzel yap işlemi Mehmet. 21 eksi 3x artı 4x'in 47 olması gerekiyor. Şimdi 8x burada 6x 10x eksi 10x eksi 11x. 28 21 daha artı 49 47 oldu. Eksi x 49'u karşıya attığımızda eksi 2. X de buradan 2 olarak geldi. İkinci haftada 3 saat. Bak şurayı istiyor. Yani 7 eksi 2'den cevabım 5. Doğru cevap da D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Harika bir soru daha çözmüş olduk. Mantık hep aynı. Fark ettin mi? Mantık hep aynı. Geçelim ona. Bir manav eşit kollu terazisini kullanmak için 2 kilogram veya 3 kilogramlık ağırlıklar kullanmaktadır. Bu manava gelen Nedim 1 kilogram 20 TL olan bir karpuz beğenmiş ve tartması için manava vermiştir. Manav 2 kilogramlık ağırlıkları kullandığını düşünerek yanlışlıkla 3 kilogramlık ağırlıkları kullanmış ve karpuzun fiyatını 160 TL hesaplamıştır. Buna göre Nedim'in aldığı karpuz için kaç TL eksik ödeme yapmıştır demiş. Şimdi bu 160 TL hesapladığına göre burada 160'ı 20'ye böldüğümüzde 8 kilogram fiyat hesaplamış. 2 kilogramlıklardan da 4 tane kullanmış. Yani 3 kilogram ama 2 kilogramlıklardan da 4 tane kullandığını düşünmüş. Aslında 3 kilogramlık kullanmış olacak. 3 kilogram çarpı 4'ten karpuzun gerçek ağırlığı 12 kilogram ve 20 TL olduğuna göre arada burada 12 ile 20'yi çarptığımızda 240 TL ödemesi gerekirken bu arkadaşımız 160 TL ödemiş ve 80 TL'de eksik ödeme yaptığını buradan söylemiş olacağız. Geliyoruz 11'e. 11'in sorumuzda bir grup arkadaş bir kafeye gidip çay veya kahveden oluşan ikişer tane içecek içmişlerdir. Bu kişilerden birinci içecek olarak çayı tercih edenlerin sayısı 7, ikinci içecek olarak çayı tercih edenlerin sayısı 8'dir. Birinci ve ikinci içeceği farklı olan kişi sayısı ise 9'dur. İki içecekte de çayı tercih edenlerin sayısı iki içecekte de kahveyi tercih edenlerin sayısına eşit olduğuna göre bu grupta kaç kişi vardır demiş. Şimdi burada 4 tane madde var. Yani birinci tercihte, birinci tercih diyelim şöyle, birinci tercih ve ikinci tercihte. Birinci tercihte kahve, ikinci tercihte çayı tercih edenler. Birinci grup. Birinci tercihte çay, ikinci tercihte kahve. İki tercihte de çay, iki tercihte de kahve. Burada diyor ki son maddede iki içecekte de çayı tercih eden sayısı iki içecekte kahveyi tercih edenlere eşitmiş. XX. Buna da A ve B diyorum. Bu kişilerden birinci içecek olarak çayı tercih edenler kim var? Birinci tercih olarak B ve X'in toplamı. B ve X'in toplamı 7. İkinci içecek olarak çayı tercih edenlerin sayısı A ve X var. A ile X'in toplamı da 8. Birinci ve ikinci içeceği farklı olanlar ki A ve B kişiler. A ve B'de ne gelecek buradan? 9. Ben şimdi alttakinden şundan şunu çıkartıyorum. Çıkarttığımda x'ler birbirini götürürse A eksi B ne gelir? 1. Hemen bunu altına yazıyorum. Taraf tarafa toplamı yaptığımda 2A buradan 10, A'da ne gelecek? 5.
A5 gelirse zaten B4 gelecek. B4 gelirse de X 3 gelmiş olacak. Kişi sayısı şuradakilerin hepsinin toplamı A artı B artı 2x olacak. 5 artı 4 artı 2 çarpı 3'ten 9 artı 6'dan 15 cevabı bu güzel sorumuzun doğru cevabı olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Harikulade bir soru. Ve geldik son sorumuza. Zeynep aşağıda gösterilen 5 desenden oluşan 3 çeşit motifin her birinden istediği kadarını alt alta dokuyarak toplamda 24 motiflik bir halı elde ediyor. Dokuduğu halıda bu ay deseninden toplam 62 tane, yıldız deseninden toplam 46 tane yer almaktadır. Buna göre bu halıda toplam kaç tane kalp deseni vardır demiş. 3 çeşit motif var. 24 motif elde ediyoruz. Burada. Buradan toplamda 46 tane. Şimdi burada 5 tane ay var. 5 tane yıldız var. Burada 2 ay var. Şöyle 2A diyelim ona. Yıldıza da Y diyelim. Bir yıldız var ve 2 tane de kalp var. 24 motifimiz olacak. Mesela aydan 62 tane olmasını istiyoruz. Bundan M tane olsun, bundan N tane olsun, bundan da P tane olsun. O zaman bu deseni bulmak için 5 çarpı M artı 2 buradan da gelecek. 2P'nin 62 olması gerekecek. Burada da yıldızdan da 5N artı burada yıldızdan bir tane gelecek. P'nin de kaç olmasını istiyoruz? 46. Bizden ne istiyor? 2P istiyor. Bizden istediğine 2P. Bunları yazmak çok önemli arkadaşlar. Bunları yazmak çok önemli. Ve M, N, P'nin de toplamı 24. Bu da önemli. 24 tane olacağı belli. Şimdi bundan sonra ne yapabilirim diye kendimce düşünüyorum. Buradan acaba P'yi nasıl bulmam lazım? Sanki alt alta toplasak 5M 5N gelecek. Ben bunları alt alta topluyorum. Şöyle 3P geliyor. 8, 108 geliyor. Şunu da 5 ile çarpıyorum. 5M artı 5N artı 5P'de 120 gelmiş oluyor. Bu kısımdan bu kısmı çıkartırsak, çıkartma işlemi yaptığımızda 5M'ler 5N'ler gidince 2P 12'den zaten benden de 2P istiyordu. Çok güzel geldi. P'yi bulmama gerek yok artık. Soru işareti 2P'ydi. Bunu yazmak çok önemli. Doğru cevap da Denizli geleceğini söyleyeceğiz. Çıkmayacakmış gibi geliyor soru. Evet, gerçekten çıkmayacak bir soru gibi geliyor. Ama işlemleri yaptığımızda şurada 5 eşit olmaları, şurada aynı olmaları birazcık beni rahatlattı diyebilirim. Evet, sayı problemlerini bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra 23. bölümde kesir problemleriyle devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.